Herkese merhabalar. Samsun Atakum Mevlana Mahallesi'ndeyim. Ekranlarda gördüğünüz bu manzaraya sahip 3+1 140 metrekare alana sahip satacağım evin balkonundan bu videoyu çekiyorum. Burası Atakum çevre yolunun altında Aloe Vera evleri olarak geçiyor arkadaşlar. Dairemiz birinci katta, kottan dolayı üçüncü kat yüksekliğinde ebeveyn banyolu, giyinme odası olan bir daire. Atakum'u bu şekliyle tepeden manzaralı görüyor. Şimdi bu daireyi tanıyoruz. Arkadaşlar iki bloklu Aloe Vera evleri sitesi. Bulunduğum yerden bile denizi çok rahatlıkla görebiliyoruz. Blokun bir tanesi bu. Diğeri de aşağıda kalıyor. Yolu yeni asfalt yapıldı. Bakın şurası Aloe Vera evleri A blok olarak geçiyor. Bizim satışa sunduğumuz daire aşağıda Aloe Vera evleri B blokta kalıyor. Burada A ve B blokun arasında kod farkından dolayı ayrı bir giriş var arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum. Burası her iki blokun ortak kullanım alanı. Yine araç otopark yerlerimiz de var. Evet, burada bir çocuk parkımız var. Yanında ufak bir basketbol alanımız mevcut. Şimdi A bloka gidecek veya inecek olanlar şu merdivenden aşağıya buraya iniyor. Eğer bizim satışa sunduğumuz B bloka da inip çıkacaksak şu merdivenlerden aşağı inerek veya çıkarak kendi blokumuza ulaşabiliyoruz. Her iki blokun da alt ve üst taraflarında park, otopark yerleri mevcut. Şimdi satışa sunduğum A bloka doğru gidiyorum. Evet, A blokun girişindeyim. Yine karşımızda Alaturka Kule evleri var. Çok katlı Atakum'un en yüksek binalarından bir tanesi burada mevcut. Yine burada da otopark yerleri var. Yine bu blokun balkondan göstereceğim arkadaşlar. Alt tarafında yine otopark yerlerimiz mevcut. Şimdi yüksekte olduğumuz için biraz rüzgar fazla. Yine ana girişimiz burada arkadaşlar.
Ve belirttiğim gibi üst kata şuradan çıkıyoruz. Çocuk parkı vesaireye. Girdiğimizde şu şekliyle bir kapımız var camdan. Diyafonumuz, ikinci bir kapımız mevcut. Hoş bir girişimiz var. Asansörlere doğru gidiyoruz. İki tane asansörümüz var arkadaşlar. İkisi de yeterli büyüklükte. Ben burada birinci kata çıkıyorum. Ama kod farkından dolayı üçüncü kat yüksekliğinde. Asansörden indiğimizde her katta 3 daire var arkadaşlar. Benim satışa sunduğum orta daire. Bu binada sağ ve solda köşelerde 2 daire, ortada da bir daire var. Girdiğimde sol tarafta şu şekliyle 2, 4, 5 kapılı bir vestiyerimiz var. Şöyle göstermek istiyorum. Yine girdiğimizde sağda sigorta kutularının olduğu yer ve diyafonumuz mevcut. Sağdaki oda evin salonu, direkt karşısı mutfak. Soldan da yatak odası koridorlarına gidiyoruz. 3+1, 140 metrekare bir daire. Şu şekliyle göstermek istiyorum. Yine çıkış yönünde kapımız ve tavanlar bu haliyle. Yerleri de 60'a 120 granit kullanılmış, petekleri takılı. Kapımız şu şekliyle iki renk şeklinde. Ve şimdi sağda evin salonundan başlıyorum. Aşağı yukarı 35 metrekarelik büyük bir salonumuz var. Burada sürgülü bir kapımız var arkadaşlar. Şu haliyle sürgülü bir kapımız var. Bu kapıdan geçtiğimizde komple Atakum manzarasını görebiliyoruz. Büyük de bir balkonumuz var. Yaklaşık 12 metrekare civarı. 12 metrekare var. Ve buradan Samsun'un en büyük binalarından birisi olan marka bir binadır bu. Alaturka Kule'yi görebiliyoruz. Yine şuradan da mutfağa geçebiliyoruz. Diğer taraftan tanıtacağım. Kombi yerimiz burada. Kombiyi siz kendiniz takacaksınız. Ve evin salonundan tekrar çıkıyorum. Holdeyim. Ve girişin tam karşısında mutfağa geçiyorum. Mutfakta yine komple deniz manzaralı. Balon kapak dediğimiz mutfak kapakları. Yine yerlerde de bu şekliyle 60'a 120 granit kullanılmış. Kapılarımız, kapı kollarımız. Yine tavanlarda led ışık, gizli ışık yerlerimiz mevcut. Şurada bir tane bir dolap yapılmış. Yani ecza dolabı gibi bir şey ama ne işe yarıyor çok anlayamadım. Ve yine buradan harika bir şekilde Atakum ve deniz manzarasını görebiliyoruz. Yine arkadaşlar bu kapıdan az önce tanıttığım balkona bu kapıdan çıkışımız var.
Biz birinci kattayız ama üçüncü kat yüksekliğinde kottan dolayı. Yine Alaturka kulenin karşıda peyzajı ve açık yüzme havuzu var. Her ne kadar biz giremiyor olsak da çok hoş bir görüntüsü var. Burada oturduğunuzda sizi dinlendirir yani. Bu evi şiddetle tavsiye ediyorum. Burası hemen Batı Çevre yolunun da altı arkadaşlar. Yine balkondan mutfağa girişim. Girdiğimde de ters açıdan bu şekliyle. Kibar bir ev, çok büyük değil arkadaşlar ama küçük asla değil. Yani orta büyüklükte bir daire. Yatak odası koridorundayım. Şurada bir alan var. Burası kiler olabilir veya çamaşır makinesi, kurutma makinesi alanı olabilir. Burası kapatılmamış. Alan aile kapatacak. İlerliyorum. Sağda yatak odalarından bir tanesi. Yine harika bir deniz manzarasına sahip. Bakın sıfırdan bile denizi görüyorum. Şu anda 10 santim aşağıdan tutuyorum. Üstten tutuyorum video cep telefonunu. Yine de denizi görebiliyorsunuz. Yine Alaturka bir tuvaletimiz var. Onun yanında banyomuz arkadaşlar. Her şey yerli yerinde. Bakın banyomuz mevcut. Klozetimiz. Şuranın kapağı konacak herhalde. Bunlar yapılacak arkadaşlar. Yani sıfır bir daire aldığınızda her şeyinde problem yaşayabilirsiniz. En lüksünü de alsanız her şey çalışana kadar tüm onların bakımları müteahhitlere ait oluyor. Onu bilmenizi istiyorum. Cam ayarları, elektrikte bir problem olur, suda bir problem olur. Bu da ikinci yatak odamız. Ve kapının karşısında üçüncü ana yatak odamız var. Yine burada da şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şu ebeveyn banyosu. Burada klozet yok. Küçük olmasından dolayı duş ve lavabosu var, aynası var. Şu alanda ayrı tutulmuş. Burası da giyinme odası. Giyinme odası alanı. İki aileye belki yetmez ama küçük bir gardıropla ve burayla beraber kurtarabilirsiniz. Yine burası da deniz manzaralı. Yine geniş bir yatak odamız var burada. Yine sürgülü kapımız var. Burada da ikinci bir balkonumuz mevcut. Çamaşır ve kurutma makinesi başta gösterdiğim kiler tarzı olan yerde olacak arkadaşlar. Yine etrafı böyle görüyoruz. Ve apartmanın altında da bakın şu alanlar hep işaretlenmiş. B7, B8, B9, B10 diye. B2 olarak bizimki şu sağdan ikinci noktadaki yer araç otopark alanımız. Bir de şu yan tarafları da göstermek istiyorum.
Çok güzel deniz manzarası mevcut. Şimdi ebeveyn banyolu yatak odasından çıkıyorum. Arkadaşlar, Atakum Mevlana Mahallesi çok güzel deniz manzarasına hakim. Aloe vera evleri B blok 1. katta 140 metrekare alana sahip 3+1 bu dairemiz yeni sahiplerine hayırlı olsun. Herkese bol bol sağlık, mutluluk diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.